Herkese kocaman bir günaydın. Evet, şimdi size en kullanışlı bebek kıyafetlerini göstermek istiyorum. Evet, ilk önce şu ayaklı tulumlardan bahsetmek istiyorum. Bunlar gerçekten çok kullanışlı oluyor. Bunlardan fazla almanızı tavsiye ederim. Bakın şu ayaklılar. Bunların kendinden eldiveni de var. Bakın. Normal eldiven taktığınızda ellerinden çok fazla kayıp düşüyor. Ellerinden çıkıyorlar. O yüzden bu şekilde kendinden eldivenli tulumlar çok güzel. Bu şekilde bir tulumunuz yoksa eldiven yerine çorap giydirmenizi tavsiye ederim. Çünkü ellerinden çorap hiç kaymıyor ve elleri çok fazla hava alıyor. Daha kullanışlı oluyor. Daha sonra bu zıbınlar da çok kullanışlı. Zaten günde 2-3 tane değiştiriyorsunuz. Kusabiliyor, altına kaçırabiliyor, bezden sızdırma yapıyor. Bakın bunların uzun kolları var, yarım kolları var, kolsuzları var. Şimdi havalar ısındığı için ben yarım kollusunu giydiriyorum. Bunların altına da evde olduğumuz için bu zıbından giydiriyorum. Altına da şöyle ayaklı bir tane alt giydiriyorum. Özellikle şu kalın kemerler de çok kullanışlı oluyor. Beline kadar çıkıyor. Böyle ayaklarını hareket ettirdiklerinde kayma yapmıyor. Bunlar çok güzel. Dışarı çıktığım zaman da şöyle ayaksız altlardan giydiriyorum. Bir de çorap giydiriyorum. Çok sıcak olursa çorabını çıkartıyorum. Bu ayaksızlar da çok güzel. Bakın bu yine ayaklı tulumlardan. Bir de havlu. Havlular da çok güzel oluyor kışın. Çok sıcak tutuyor. Evet, şu yeleklerden de edinmenizi tavsiye ederim. Böyle hava biraz soğuyunca hemen üstüne giydiriyorum. Güzel, sıcak tutuyor. Ayrıca dışarı çıkacağım zaman da şu şekilde bir Hırka alıyorum. Mesela direkt şöyle alttan çıt çıtlı bir body giydiriyorum. Üstüne de şöyle bir hırka oldu, bitti. Bu önden çıt çıtlılar da çok güzel. Her zaman bebek çantasında olacak bir ürün. Yine hava biraz estiğinde üzerine giydiriyorum. Evet, tekrar bu ayaklı tulumdan bahsetmek istiyorum. Özellikle bebekler yeni doğduğu zaman gerçekten çok kullanışlı oluyor. Bu eldivenliler. Tavsiye ederim.
Şunlara bakın. Ne güzel açtılar. Sardunyalar da açtı. Bundan da renkli çiçekler çıkacakmış. Anneminkinde çıktı ama bende henüz çıkmadı.
Şurada da bir tane sardunyam var.
Sardunyaları çok seviyorum. Ve çok dayanıklı oluyorlar.
Bebiş için yoğurt yapacağım. Yoğurtla ilgili videom vardı zaten. Oradan tarifini izleyebilirsiniz. Evet, burada da bebiş için sebzeler buharda pişiyor. Tatlı patates ve havucumuz var. Bu arada bunu nasıl buldunuz? Kendim ürettim. Böyle küçük bir tane tencerem var. Üstüne de küçük bir tane süzgeç koydum. Bu plastik değil, melamin. Sağlıklı bir ürün yani. Kısacası buharda pişiricilere hiç gerek yok. Bu da gayet iş görüyor. Buzdolabından ekşi mayamı çıkardım. Yarın ekmek yapacağım. İlk yapmama rağmen çok güzel tuttu. Yapımı da çok kolay. Yarım çay bardağı un, bir çay bardağı da su. O şekilde karıştırıp her gün besleyip ekşi mayamı oluşturdum. Bayağı da güzel kıvam aldı. Yarın da ekşi maya ekmeği yapacağım. Sizinle paylaşırım. Bu arada ekmek yapmadan önce bir gün önceden buzdolabından çıkartıyorum. Besliyorum ve dışarıda bekletiyorum. Ertesi gün sabahı da yarısını ayırıyorum ekmek yapımı için. Diğer yarısını da besliyorum. 2 saat kadar dışarıda bekletip tekrardan buzdolabına kaldırıyorum. Yani böyle 3 günde 4 günde bir de besliyorum.
Ben biberonları, emzikleri, kaşıkları temizlemek için bunu kullanıyorum. Ebebek'ten almıştım. Gayet de memnunum. Bir de şöyle bir aparat var. Ucunda sünger var. Burada kabın içine de kaynar su koydum. Bakın şu fırçanın ucunda da şu şekilde küçük bir tane fırça var. Bununla da biberonun ucundaki emzik kısmını temizliyorsunuz. Çok güzel oluyor. Bu şekilde yapıyorum. Gayet de temiz oluyor. İçime de siniyor. Yani eski usul, kaynatma usulü bence daha iyi. Yoğurt için 1 litre süte 1 yemek kaşığı maya koyuyoruz. Bu arada benim şimdiki yaptığım yoğurt normal yoğurttan yapıyorum. Bundan. Önceki yaptığım yoğurt probiyotik yoğurt mayasıyla yapmıştım. Evet, kontrol ettim. Sütümüz ılıdı. Şimdi içine mayayı katacağım. Katmadan önce yoğurdu da biraz ılıtıyorum.
Şimdi sarımsaklı ekmek yapacağım. Şöyle tost ekmeklerimi tepsiye dizdim. 2 diş sarımsağım var. Burada da zeytinyağı ve baharat karışımı yaptım. İşte fesleğen, kekik, toz kırmızı biber, tuz. Bunları karıştırdım. Sonra sarımsağımı dövüp zeytinyağının içine karıştıracağım. Ondan sonra şöyle bir fırça yardımıyla tost ekmeklerimin üstüne süreceğim. Evet, şimdi ekmeklerimizi 170 derece fırında şöyle üzeri kızarana kadar pişireceğim. Evet, şimdi bebiş için ara öğün hazırlayacağım. Bir tatlı kaşığı irmik koydum. 150 ml kadar su koydum. Şimdi bunu kaynatacağım. Evet, sarımsaklı ekmeklerimi şimdi fırından çıkardım. Bir 20 dakika kadar pişti. Çok güzel gözüküyor değil mi? Denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. Evet, irmiğini bayağı bir kaynatmıştım. Sonra ılımaya bıraktım. Şimdi ılıdı. Üzerine bu yulaflı mamadan ekleyeceğim. Bunun içine cam rendede elma veya armut da rendeleyebilirsiniz. Biraz pekmez koyabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, size şimdi çok güzel bir ürün göstereceğim. Mükemmel kokuyor. Bakın şu sıvı beyaz sabun yazıyor. File marketlerde var. Bunu birçok şey için kullanabiliyorsunuz. Bakın koltuk, halı, tül, perde, genel temizlik. Ben şimdi yer silmek için bundan biraz koyacağım. Çok da güzel kokuyor. Evet, şimdi bebişe sebze püresi yapacağım. Burada sabahtan buharda pişirdiğim sebzeler var. Tatlı patates ve havuç. Çok azıcık bir su ekledim. Ilık su. Bir çay kaşığı da zeytinyağı. Şimdi bunu çatalla ezip o şekilde vereceğim. Evet, günümüzün sonuna geldik. Ben şimdi bebişe gece maması yapıyorum. Bu mama çok doyurucu ve besleyici oluyor. Bu mama ile ilgili zaten ayrı bir video çekmek istiyorum. Bu vlogumuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Herkese güzel bir bayram sabahından günaydın. Size dün yoğurdu göstermeyi unutmuştum. Şimdi gece ben buzdolabına koydum yoğurdumu. Bakın taş gibi oldu yoğurt. Bu sefer fırında yapmadım. Sütü biraz daha sıcakken mayalayıp iyice sarıp dışarıda beklettim. Biraz daha uzun beklettim. Sonra buzdolabına koydum. Gayet güzel oldu. Bu arada bu yıl bu koronavirüs nedeniyle sevdiklerimizin yanına gidip gelemesek de biz yine bayram temizliğimizi yaptık. Kıyafetlerimizi seçtik. Yine bayram geleneğimizi bozmadık. Umarım bu bayram sevdiklerimizle ayrı geçireceğimiz ilk ve son bayramımız olsun. Herkese mutlu bayramlar dilerim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.